Merhaba arkadaşlar. Bugün size torrent'in nasıl kullanılacağını anlatacağım. Şimdi yapacaklarımı izleyin. İlk önce Google'a giriyoruz.
Ben de bunları size teslim etmem
Buraya indireceğimiz oyunu yazıyoruz.
Derhal ve heyecan, kasılma ve bir şok ateşi şeklinde ortaya çıktığından anlaşılıyor ki başka şeyler
Önüne indireceğimiz oyunun önüne torrent yazıyoruz. Sonra ilk çıkan Full Zamunde Torrent indir. Ona tıklıyoruz.
İçindeki madde kendi kapısından birinci sınırdan görünüşüne yazıcı
Şimdi video bulacağız.
Bu arada ilk olarak 10 Ekim'de açıklanan ölü sayısı da 9 olarak yükseldi. Ateşlerini yapan ve ağır yaralı olan 20 nedeniyle hayatını kaybetmesiyle sayı 1 yaralıdan biri de öldü.
Videoyu bulduk. Bu videonun altındaki şu iki linkten birini indireceğiz arkadaşlar. Ben her zaman ilk olanı indiriyorum. Torrent.
Reyhanlı konusunda Şiva cezası alınanların sayısı 17'ye yükseldi. Bir akşam olay olduğu biçimde
Kaydediyoruz.
Hatay Valisi tedavisinin bir asli fail olmak.
Şimdi bu inen dosyayı çift tıklıyoruz.
Hayatını kaybettiği olayın üzerinden
Burada inecek dosyaları gösteriyor. Bunların hepsini indireceğiz. Tamam'a tıklıyoruz.
sayısı artıyor. Hatay Valisi
Ve indirme başlayacak şimdi. Eğer sizde indirme başlamazsa, İngilizce bir yazı yazarsa bu izleyiciler kısmına şuraya çift tıklıyoruz. Şuradaki adreslerin hepsini siliyoruz. Bende hazır olan bir indirme siteleri var. Hemen onları kaydediyoruz. Bu sitelerin hepsini alıyoruz. Oraya kopyalıyoruz. Ondan sonra inmeye başlayacaktır zaten. Bunu torrent'in sitesinden bulabilirsiniz. Google Chrome'a şu şekilde aratabilirsiniz.
Atmosferini bozabilir.
Belirleyebilecek. Daha sonra kendilerini ve hepimizi de üzerimizdeki gelişmelere lütfen meydanda bırakınız.
CHP lideri Kılıçdaroğlu, Samanyolu Haber'e özel açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu, Brüksel krizine ilişkin neler söyledi, Başbakan'a hangi mesajları gönderdi? Brüksel'de başlayan katil polemini yargıya taşıyor. Başbakan Erdoğan, bana muhalefet liderine dava açması için avukatlarına talimat. Erdoğan, kendisini Esed'e benzeten Kılıçdaroğlu'na Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'na
Şu sitelerin hepsini kopyalayın, yapıştırın.
cüreti göstermesini ifade edemedi.
Ben zaten süreçle ilgili
O zaman sorununuz çözülecektir. Şuradan itibaren kopyalamaya başlayın. Şuradan.
Reyhanlı'da ölen 51 kişinin katili Recep Tayyip Erdoğan. Onun sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan.
Başbakan Erdoğan, tartışmayla ilgili şunu söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'na hiçbir kimsenin katil deme cüretini göstermesine
Burayı kopyalamanız yeterlidir arkadaşlar.
bu olaylarla ilgili
İnternetinizin hızını da artırmak istiyorsanız
Siyasete cevap veren Erdoğan,
Cheat Engine programını açıyoruz.
Kılıçdaroğlu hesabını yargıda bekliyor.
6.1 sürümünü.
Yer vardır bir hukuk devleti içerisinde, o da yargıdır. Yargı hesabını kendisi muhakkak verecektir. Biz de orada hesabını soracağız.
Kılıçdaroğlu, parti PKK'nın Başbakan
Şu yanıp sönen bilgisayara tıklıyoruz.
Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nun seviyesine inemez. Esad'la Erdoğan arasında
Buradan da BitTorrent simgesi olan
ikisi de basit.
Open diyoruz. Şurada şuna tik koyuyoruz.
Çok iyi bilecek, bilen bir kültüre de sahip. Ama o seviyeye
Bunu 0.1 yapıyoruz.
Başbakanı.
Sonra internet hızı hızla çıkmaya başlayacaktır zaten.
Döneminde CHP dava açacağını açıklamıştı.
Gördüğünüz şekilde. 158'deyken 500'lere çıktı. 3 MB'a kadar çıkabilir.
İhtimalle Uludere olayını
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.